Evet arkadaşlar, videonun ikinci kısmıyla yine biz birlikteyiz. Geldik geldik dere tepe düz geldik. Ondan sonra bir daha düz geldik. Ondan sonra tepelere indik. Ondan sonra çayırlara çıktık. Derken biz nerelere geldik? Biz Şavşat'a bağlı olan Şavşat'a bağlı olan Karagöl'e doğru hareket halindeyiz. Yaklaşık o videoyla bu video arasında herhalde bir saat geçti. Geçmiştir. E, şimdi e, buranın güzelliklerini bir kere daha, defalarca gelmiş olmama rağmen bir kere daha bu güzellikleri e, birlikte yaşayacağım canım arkadaşımla birlikte seyahatimize devam ediyoruz. Yolculuğumuz çok güzel gidiyor. E, ilerlemeye devam ediyoruz. Sen de bir şey söylemek ister misin Turgay Bey?
Sadece yaşamak istiyorum.
Tamam, o zaman yaşa.
Biraz yavrum.
Sağdan devam ediyoruz. Şu anda o ufak tefek şeyleri anlattıktan sonra, bilgileri verdikten sonra şu anda devam ediyoruz. Ee, ilerliyoruz. Göreceğimiz manzaraları, göreceğimiz doğa güzelliklerini sizlerle de paylaşmak istedik. Bu vesileyle, bu vesileyle de Turgay kardeşimi şöyle de çekmek istiyorum. Çünkü bu onun da çok keyif aldığı bir şey. Birlikte çok keyif aldığımız bir şey. Hep böyle devam ediyoruz. Ee, bakalım bizi nereye götürecek, nereye gideceğiz. Ee, şu anda gidiyoruz. Bu arada o, belki yanlış yola da girmiş olabiliriz. Ama önemli de değil yani. Sonuç olarak bir şekilde biz o yola bağlanacağız. Yani ama biz şu anda Veliköy'e girdik. Veliköy'ün içinden geçiyoruz. Yani en azından Şavşat Karagöl'e gelebilmek için Veliköy'ün içerisinden geçmeniz lazım. Biz de böyle gidiyoruz. Turgay, doğasını nasıl buldun?
Muhteşem. Karadeniz başka.
Yani bu Karadeniz başka diyorsun.
Evet. Yeşilin her tonu.
Yeşilin her tonunu gördük diyorsun.
Oksijen yüksek.
Oksijenimiz de yüksek.
Ve yolumuz on numara. Beklediğimiz, özlediğimiz, şu an gerçekten oraları yaşıyorum. Bilinmeze gidiyorum. Ben hiç görmedim çünkü gideceğimiz yeri. Heyecanlıyım. Ve bu ortamı seviyorum. Şu dağların arasından geçmeyi. Evet, P T T. P T T'de buralara geliyor demek ki.
Evet.
Mutluyum kardeşim, ben memnunum, çok memnunum.
Çok güzel.
Yolların büyüsündeyim, yolların büyüsüne kapıldım. Muhteşem. Vallahi muhteşem, on numara. Sen buralarda mı yağmura yakalanmıştın?
Yok. Evet. Böyle siz de görüyorsunuz, kızıla dönük buralar. Kızıla dönük. Buralar böyle ilerliyoruz. Ee, ilerlediğimiz her nokta, her yer gerçekten muazzam. Muazzam yerleri var. Muazzam sahası var. Ee, harika yerler. Buradan devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Böyle. Bunun üçüncüsü de yani gideceğimiz yer olan sürpriz yere az kaldı diyelim. Karagöl ziyaretimizi tamamladıktan sonra oraya gideceğiz. Ama oraya gidene kadar da yine zaman alacak. Ortalama bir saati bulacak. Ee, Turgay'ın her yeri görmesini istiyorum. Ee, her yeri tatmasını istiyorum. Onun için de e, birazcık e, zamanımızı daha tasarruflu kullanmanın endişesi içindeyiz. Öyle hareket ediyoruz yani. Bakacağız, göreceğiz.